Merhaba sevgili YouTube ailemiz. Merhaba. Selamlar herkese. Biz e, Kayra ile birlikte İstanbul'a gidiyoruz. Beni Instagram'dan takip etmeyenler diyecek ki bu halin ne, bu saçların ne? E, şu an yolculuk halinde olduğumuz için makyaj da yapmadım. Ama bu şekilde kamerayı açmak çok <laughs> hoş olmadı açıkçası. Şimdi İdo'dayız. Ee, arabada durmayacak daha fazla. O yüzden ineceğiz. <laughs> Keşke makyaj yapsaydım. Evden o kadar acele çıktım ki. Neyse. İstanbul maceramız başlasın diyorum. Şimdi birazcık makyaj yapacağım. Önce şu saçlarımı toplayayım. Her an uyuyabilirim. Fena haldeyim. Oh My Beauty diye bir marka var. Onun e, Skin Perfector olarak geçiyor. B B kremi o kadar güzel ki. Yani çok az süreceğim ve siz şimdi göreceksiniz farkı. Şöyle çok iyi değil mi? Bu arada Kayra nerede diye <laughs> soracak olursanız <laughs> çocuğu tek başına yollamışım. Ee, annemlerle gidiyoruz. Annemler öndeki araçta. Kayra'yı bir beş dakikalığına onlara verdim. Ee, otokoltuğunda değil yani, çocuğu görmeyince şok olmayın. Beni eskiden takip etmeyenler belki bilmez. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Ee, fakat evlenip Bursa'ya taşındım. Ve Bursa'da üç senedir Bursa'dayım. Ve Kayra olduğundan beri hiç İstanbul'a gitmedim. Yani bir buçuk sene. Hamileliğimde de gitmedim. Ee, yani iki sene falan <laughs> olmuş işte. O yüzden çok heyecanlıyım. Böyle Kayra ilk defa İstanbul'a gideceği için saçma bir heyecan var içimde. Ee, doğduğum, büyüdüğüm yerlere götüreceğim onu. O yüzden böyle biraz duygusalım falan filan. Neyse, süreçte bunları zaten hep gösteririm size. Ee, düğün var, ona gideceğiz. İşte kuzenimde kalacağız biz Kayra ile birlikte. Böyle güzel girls night falan yapacağız hep beraber. Arkadaşlarımla buluşacağım. Yani keyifli bir e, hafta olacak bizim için. Geçen gün bir takipçim yazmış. Demiş ki ilk defa e, makyajsız bir surata sarı saç yakıştırdım. Sen bu saç rengi için doğmuşsun diye. E, ben öyle düşünmüyorum ama kendisine çok teşekkür ettim. Yani makyajsız bir tık yorgun görünüyorum evet, ama makyajla bir daha iyi. Şimdi çocuğumu alacağım, yukarı çıkacağım. <laughs> Bakalım neler yaşayacağız. Mama. Al. Al bir tane daha ye.
Buradakine de pıt yap. Diğer sayfaya yap. Bak burada var, burada var. Aferin. Bak senin annen burada büyüdü, burada doğdu. Hep ben burada yürüyerek bak okula giderdim. Sana bunların hepsini göstereceğim, hepsini anlatacağım, tamam mı anneciğim? Aşkım ya çok tatlı görünüyorsun ama. Seninle buraya geldiğim için çok mutluyum. Bak burada surlar var Kayra. Bak sağ tarafa bak. Bu tarafa bak. Kendimi o kadar nostaljik hissediyorum ki bizim oturduğumuz site e, kentsel dönüşüme girdi. Yıkılmış tamamen ve benim e, bütün çocukluğum burada. E, ben iki yaşındayken falan buraya taşınmıştık. Evlenene kadar da burada oturduk yani. O yüzden şu an onun önünden geçip yıkıldığını ve hiçbir şey olmadığını görmek üzücü. Bak anneciğim burası benim ilkokulum. Şu an tam baba gibi değil miyim? Babalar yapar ya genelde buraya. Bak ben burada okudum. <laughs> Okulumu da yıkmışlar. İnanmıyorum. Anneciğim çocukluğuma dair hiçbir anı kalmamış. Her şeyi yıkmışlar. Lanet olası. Şimdi teyzeme gidiyoruz. Ee, kuzenim falan da oraya gelecek. Öyle akşama kadar orada vakit geçiririz ailecek. Ondan sonra kuzenime gideceğiz. Orada kalacağız.
Dedi vallahi dedi işte yoruldum hani otobüsten indi geldi şeylerle.
Hı.
Gelmedi vallahi Ceren. Bugün de beni oynattılar.
Şimdi diğer
Yarın sabah arar şimdi.
Nerede? Bu tarafta olabilir mi?
Kaç tane dişin var?
Göstersen kaç tane dişim var?
Bakayım dişlerine.
Ay tipime bak. Kimin arabası var orada? Evet. Ay çok fena görünüyor. <laughs> Bir hataydı. Şöyle var. Gel sen görün. Onu olmaz. Bu olmaz. Ay arabaya bak. Aa, bak karşıda köpek gidiyor. Gördün mü köpeği? Bak. Gördün mü? Ha ha. Ha ha.
Ha ha evet. Köpek. Aa, nereye gitti? Arabanın arkasına saklandı. Bak onun arkasından çıktı. Gördün mü? <laughs> Gidiyor. Evine gidiyor. Bay bay köpek. Uyumaya mı gidiyor? Belki de yemek yemeye gidiyordur evine. Aa, yine çıktı.
Güzel mi Kayra?
Hmm. Şimdi hazırlanıp dışarı çıkacağız. Dışarı çıkmadan önce şöyle birazcık cildimi temizleyip makyaj yapmak istedim. Dün aslında çok yoğun geçti. Biz e, saat üç gibi falan İstanbul'a geldik. E, biraz işte teyzeme gittik, akşam yemeği yedik vesaire. Normalde arkadaşımla e, ertesi gün buluşacaktık ama teyzemdeyken Kayra uyuyakaldı. Böyle tam e, dışarı çıkıp kuzenime geleceğim saatte Kayra uyuyakaldı. Ee, uyuyakalınca böyle hani şimdi uyandırsam huysuz olacak, yolda bana sorun çıkartacak, yolda arabada tek başımayım, e, idare edemem diye düşündüm. Ee, uyandırmasam, orada bıraksam <laughs> biz orada kalmayacağımız için sıkıntı falan filan dedim. En iyisi biz arkadaşlarımızla buluşalım. Hazır Kayra, anneannesi işte, büyük teyzesi, dedesi, dayısı, herkes evdeyken biz dışarı çıktık kuzenimle. <laughs> Arkadaşlarımızla buluştuk. Allah çok iyi geldi. Çok uzun zamandır bebeksiz bir yere gitmiyordum. E, çünkü ne zaman plan yapsam Kayra hep benimle oluyor biliyorsunuz. E, çünkü Bursa'dayken öyle çok fazla, daha doğrusu hiç birine bırakıp gitme şansım yok. Sadece hani eşime bırakabiliyorum, o da evdeyse, müsaitse. Onun dışında annemler falan çok yakın oturmuyoruz. Zaten orada hiçbir şey çekemedim çünkü arkadaşlarımla gerçekten çok uzun zamandır görüşmüyorduk. Oturduk, sadece sohbet ettik deli gibi. <laughs> Kanalımda bir video paylaşmıştım. Şey kanalımda diyorum, Instagram'da bir Reels paylaşmıştım. Anne flamingo hikayesi. Biliyor musunuz? İzlemediyseniz şöyle kısaca bahsedeyim. Anne flamingolar bebeklerini doğurduktan sonra o bakım sürecinde yavaş yavaş rengini kaybediyormuş. O pembe rengini kaybedip soluklaşmaya başlıyormuş. Sebebi de bebeklerine çok ciddi bakım gerektirdiği için, işte hani böyle yemeyip yedirip içmeyip içirdikleri için bazı hormonları o vücutlarına veren rengi yavaş yavaş vermemeye başlıyormuş ve renkleri soluklaşmaya başlıyormuş. Bunu gördüğümde o kadar <laughs> dedim ki ya bu gerçekten biz annelere hitap eden bir hikaye ve araştırdım, gerçekten de doğruymuş. Biz de öyleyiz yani, hani evet herhangi bir yerimiz soluklaşmıyor ama <laughs> Tipimizden belli oluyor <laughs> diyeyim. Yorgun oluyoruz, bitkin oluyoruz. Ee, daha agresif olabiliyoruz, daha tahammülsüz olabiliyoruz. Birçok şey anne olduktan sonra kadın bedeninde değişiyor gerçekten. Ve eski haline dönmek diye bir şey olduğunu ben düşünmüyordum. Ee, eski haline dönebiliyormuş insan. Bir buçuk sene sonra ben yavaş yavaş o kıvılcımları hissetmeye başladım. Çoğu günler kendim için hiçbir şey yapmadığım günler oluyordu. Yani kendim için bir oturup dizi izlemediğim, saçıma bakım yapmadığım, yüzüme bir krem sürmediğim günler oluyordu. Yalan yok. Bunlar yani normal şeyler. Hani bazen böyle anne olmayan kişileri de annelikten soğutup korkutmak gibi geliyor onlara ama e, realitede bu böyle yani. Böyle bir buçuk yaşından sonra bende biraz daha rahatlama oldu her konuda. Hani uykusu konusunda, gıdası konusunda, nasıl uyanması, uyku saatleri, aralıkları, ne şekilde uyuduğu, nerede uyuduğu vesaire. Artık çok daha rahatım. <laughs> Uyumuyorsa o gün sabahlıyoruz. Hiç sorun değil yani, takmıyorum. O yüzden hem o rahatlık hem de ek gıdada hani ne yiyecek, ne içecek, o dışarı çıkacağız, onu yiyemez, bunu yiyemez gibi triplere giriyoruz ya biz. Orada da salınca biraz gerçekten anneliğimin prime dönemine geçmiş oldum yani. Ee, saçlarımı boyattım. Çok da farklı, radikal bir renge boyattım bence. Bu kadar açık hayatımda ilk defa kullanıyorum. Kestirdim vesaire. Ve böyle daha e, şey kafasına girdim. Önce ben, daha sonra çocuğum, daha sonra eşim. Hani onlar artık benden daha e, geri plandalar. Çünkü bu zamana kadar hep ben geri plandaydım. Evin ihtiyaçları, çocuğun ihtiyaçları, eşin ihtiyaçları, arkadaşlarının, ailenin ihtiyaçları ön plandaydı. Şu an ben. <laughs> Öyle bir dönemdeyim. Ve bu dönemin rahatlığı gerçekten şahane bir şey. O yüzden de bu e, seyahate çıkmak istedim. Kayra'yla çıkmasam daha keyifli <laughs> olurdu belki. Hani tamamen böyle kendime vakit ayırdığım, arkadaşlarımla doya doya sabah akşam görüştüğüm olsa daha iyi olurdu ama yani günün sonunda anneyim, çocuğumu nerede ne kadar bırakabilirim. O yüzden onu kendi hayatıma katmaya çalışıyorum. Şimdi çocukluk arkadaşımla görüşeceğiz yazlıktan. Bütün yaz birlikteydik zaten. Onun da bebeği var. Kayra'dan on ay küçük galiba. on ay var aralarında yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım Kayra onu hazırlayacak, şey hatırlayacak mı? <laughs> Onlarla görüşeceğiz hep beraber. Şimdi gidiyorum. Kıyafetlerimi giyeceğim. Sonra Kayra'yı hazırlayacağım ve çıkacağız. Bizim şu anda makyaj yapma şeklimize bakar mısınız? Kayra Ecem'in kolunu ele geçirmiş. Burada mıncıklıyor, televizyon izliyor, çizgi film. Ve ben Ecem'e yattığı yerden makyaj yapmaya çalışıyorum. <laughs> Bu rimeli ben yıllardır kullanmıyorum.
Kötü mü?
Yok, güzel.
Güzel.
Yok yok, sende kalsın anneciğim.
Süngeri buldun diye bıraktın. Kakao.
Oy!
Bir anda iki çocuğumuz oldu. <laughs>
Yumurtadan mı çıktın sen? Sen sürpriz yumurtadan mı çıktın?
Bakayım güzel olmuş mu? Hmm, çok güzel olmuş. Bizimki durmuyor tabii. Yine kaçıyor. Teyze görevde.
En azından biri görevde.
Ben de vlog çekiyorum. Al bunu da ver. Biz şimdi e, arabadayız. Kayra uyuyor. Hamburger siparişi verdik. otuz otuz beş dakika sürüyormuş hazırlanması. Alıp e, gidip evde yiyeceğiz. Bu süre zarfında Kayra uyuduğu için böyle bir plan yaptık. Biz şimdi Girls Night yapacağız. Mumlarımızı <laughs> yaktık.
Mumlarımızı yaktık. Gece hazırız.
Şimdi makyajımızı, makyajımızı, maskemizi yapacağız. Bunu nereden aldın?
Kore.
Korean. Bu eriyen maskeymiş. Ben ilk defa yapacağım, bilmiyorum. Bütün gece bu böyle yüzümüzde duracak. Sonra sabah erimiş mi olacak?
Sabah erimiş kalkacaksın.
Ay çok iyi.
Şöyle şunun üstüne çıkar. Şöyle alıp hepsini.
O bu nasıl eriyecek yüzümde?
Evet, şok olacaksın. Bir tek şuralar böyle çok erimiyor ama eriyor gene.
Hadi be. İnşallah Kayra uyanmaz. <laughs> Sen odaya böyle girdim.
Ya maske ya.
Bir şeye benziyoruz.
Baksana çok yakışıyor.
Hayır, ne, neresi yakışıyor?
Estetik. Estetik olan kadınlara.
Evet.
Her şeyimiz.
Sanki böyle yüzümüz sargılı. Facelift yaptırmışız gibi.
Kanka seninki eridi mi gibi gidiyor.
Gerçekten mi? Yok be.
Işıktan mı? Ha.
Işıktandır. Yapıştıralım iyicene.
Hı. Yani yatağa değiyor illaki bence de. Tüm gece böyle yatman zor.
Evet tabii. Kaç saatte erir acaba? Yatana kadar erir mi? Şimdi saat on iki.
Hayır, erimez.
Azıcık erise var mı?
Gerçekten estetikli gibiyiz. Doku çok güzel değil mi?
Çok iyi. Şunun dokusu.
Hı hı.
Yani böyle bir şey yok. Bir kapak fotosu.
Hızlı da mı yoksa?
Hı?
Hızlı şey mi?
Hızlı şey ne?
Hani böyle olur ya.
Ha yok yok, öylesine işte. Şu an geceyi bu şekilde bitireceğiz, tamamlayacağız. Yarın çok güzel bir planımız var. İzlemede kalın. Ee, bu gece tek temennim Kayra'nın uyanmaması. Çünkü bu maskeyi çıkaramayacağım için <laughs> beni bu şekilde görmesini istemem. <laughs> O yüzden bu gecelik bu kadar. Yarın görüşürüz. Ee, saat on iki mi? on bir kırk beş falan. on ikide randevumuz var. Bugün e, güzel işlemler yaptıracağız. Ecem'le beraber. Kayra da bizimle geliyor tabii ki de. Bu arada e, Ecem'de kaldığımız için Kayra sürekli bizde. Annemler uzak çünkü onu bırakma gibi bir durumumuz yok. Buradayım anneciğim. Gel bu tarafa geçeyim. Heh. Yani Kayra'yı annemlere bıraksak bu tarz şeyleri çok daha rahat yapabilirdik ama çocuklu hayat simülasyonunu Ecem'e de işlemek istedim açıkçası. Ee, <laughs> her şeyi çocukla birlikte yapmak bir tık zor. Ama bugün en azından sıra sıra işlem yaptıracağız. O yüzden makyajsız gidiyoruz. Ben yaptırırken Ecem bakacak. Ecem yaptırırken ben bakacağım Kayra'ya. Havada bir güzel, bir soğuk, bir serin. Anlamsız bir şekilde giyindik ama gidiyoruz gencolar. Yavaş anneciğim. Al onları yerden. Bana ver. Hayır hayır. <laughs>
Tamam mı? Hı hı.
Size günün raporunu gel- vermeye geldim. Dudak renklendirme işlemi yaptım. Şu an makyajsız duştan çıktım. Yine böyle tipim biraz kayık ama üst dudağımda çok e, şişlik vardı. Bu biraz inmiş hali. Hala alta göre şiş görüyorsunuz. E, bayağı şişti. Yavaş yavaş iniyor. E, bir tık acılı bir işlemdi. E, işlemden sonra kuzenim de kalıcı eyeliner yaptırdı. Bu işlemler böyle yaklaşık üç dört sene gidiyormuş. Benim e, ilk defa yaptırdığım bir şey. Neden yaptırmak istedim biliyor musunuz? Böyle sabah uyandığımda makyajsızken ya da evdeyken makyaj yapmadığımda benim dudak rengim çok soluk. Ee, mesela şu görüntü benim hoşuma gidiyor. Böyle Nivea Cherry lip balm sürmüşsün gibi. Ee, ama hiçbir şey yokken çok soluk duruyor. O yüzden hep böyle evdeyken de bir gloss, işte lip oil falan sürmek zorunda kalıyordum. O yüzden böyle yaptırdım. Bakalım nasıl olacak. Bir böyle dört beş güne rengi otururmuş. Ee, oradan çıktıktan sonra annemlerle beraber misafirliğe gittik.
Bayağı uzun süre görüşmediğimiz bir aile dostumuzla görüştük. Ee, oturduk, sohbet ettik, yedik, içtik falan. Yani eve geldik anca Kayra yolda uyudu, onu eve taşıdık. Uyuyor hala. İlk defa e, otokoltuğundan uyandırmadan eve taşımayı başardım. Umarım <laughs> uyanmaz ve bu gece bize bir kıyak çekmiş olur. Ee, uyanırsa çünkü saat dokuz, bu saatten sonra <laughs> biraz sıkıntı olur.
Kayra. Ya yerim seni Kayra. Çok zor.
Zor, evet.
Aşkım ayağa kalksaydım yatacaktım kolay kolay.
Ayaktayken daha kolay.
Vallahi.
Hadi bay bay.
Hadi asansöre bas, geliyorum.
See you.
Asansöre bas.
Görüşürüz anneciğim.
Bye.
Öpücük yap bana. Mua. Asansöre bastın mı?
Aa, ben basıyorum asansöre o zaman.
Tamam, kapatıyorum anneciğim. Tamam, elini çek oradan. Elini çek. Hadi görüşürüz.
Elini ver bana.
Selam. Dudağımın son hali bu şekilde. Ee, şişliğim indi en azından. <laughs> Ve rengi biraz daha böyle azalmaya başlıyor yavaş yavaş. Dün gece çok şimşek çaktı. Çok korkunçtu. Yani çok gürültülüydü. Ee, biz otururken Kayra e, gök gürültüsünden korkup uyandı. Onun yanına gittim. Yattım, bir daha da kalkamadım. O yüzden gece uyurken krem süremedim. Ee, normalde böyle iki saatte bir ıslak pamukla silip krem sürüyorsun. Hani kurumasın, gerilmesin ve çatlamasın diye. O yüzden zaten bu kadar parlak. Yani bunun kendi rengi değil, krem var üzerinde, teramisin var. O yüzden sabah bir tık e, gergin uyandım dudaklarım. E, şimdi hemen düzelttim, daha iyi. Kayra, e, Ecem'le birlikte gördüğünüz gibi simit <laughs> almaya gittiler. E, onun dışında bugün akşam düğüne gideceğiz. Yarın öğlen de Bursa'ya geri dönmüş olacağız. Yani güzel bir haftaydı. Kendimi mental olarak tatilde gibi hissediyorum. Haliyle hani başkasının evinde kalıyorum. Çok fazla sorumluluğum yok. Her ne kadar kuzenim olsun, yani yabancı değil ama e, iş anlamında kendimi biraz rahat bıraktım. Sürekli link kod kovalamıyorum. E, sürekli bir paylaşım yapmıyorum. O yüzden böyle kendimi yıllık izne çıkmış gibi hissediyorum. Kayra nasıl sallanıyorsun? <laughs> Pişt. <laughs> Kayra gel bizi salla.
Salla aşkım bizi.
Çocuk parkında bizim o sallanmamız.
Aynen.
Gel bizi salla hadi. Gel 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 gel.
Koş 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 koş.
Koş koş koş. Hoppa. Ece bir de salla. Hoppa. Evet arkadaşlar, bu vlogu kapatıyorum. Vlogun son karesinden hoşça kal demeye geldim. Ee, İdo'dayız şu anda. Kayra'yı uyuttum. O uyurken ben de dinleneceğim. Bir ay sonra tekrar geleceğiz İstanbul'a. Çünkü dudak e, renklendirmenin rötuşunu yaptırmam gerekiyor. Ee, tekrar yine vlog çekiyor olurum inşallah o zaman. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.